Merhaba sevgili yazılımcı dostlarım. Bugün yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün sizinle A S P nokta net ile, e, online döviz programı yapacağız. Ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın anlık döviz değerlerini programımıza alıp göstereceğiz. Böylece bir web sayfasından anlık olarak nasıl bilgi alınıyor, e, size de anlatmış olacağım. E, ekran görüntüsünü böyle ayarlayacağız beraberce. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Visual Studio iki bin on dokuz açıyorum. Evet, yeni bir proje oluşturuyorum. Visual Studio iki bin on dokuzun kurulumunu ve ilk projesini de bu kanalda anlatmıştık. Oraya da bakabilirsiniz. A S P nokta net Web Application dedim. Next. Projemizin adı Döviz Web'den al olsun. Evet, Net Framework falan değiştirmedim. Create dedim. Biz empty boş açalım ki kolayca dizayn edelim ama bunu Web Forms olarak açıp kendiniz güzelce ayarlayabilirsiniz. M V C olarak yapabilirsiniz. Zaten kodları verdikten sonra siz bunları yaparsınız deyip Create'e bastım. Evet, projemiz açıldı. Projemizin ismine sağ tıklıyoruz. Hemen bir tane sayfa oluşturalım. Web Form, Add, Web Form, Web Form bir olsun. OK. Evet, sayfamız açıldı. Şimdi olayı göstereyim. Şu, şunu şöyle tablo şeklinde yapıp bilgilerin güzel çıkmasını sağlayacağım ama tabii daha bunun güzelini de siz yapabilirsiniz. Benimki biraz basit oldu. Arkadaşlar burada bir tane table oluşturmamız gerekiyor. E, isterseniz kodla da yazabilirsiniz ya da Toolbox'tan şuradan gelip table'ı alıp buraya sürükleyebilirsiniz. A S P nokta net table, e, gibi. Ama ben bunu genelde H T M L table kullanmak istediğimden biraz böyle elle yazıyorum. E, uğraştırıcı oluyor ama daha sonraları hem öğrenmiş olursunuz ilk başta. T R satır demek biliyorsunuz. T D de sütun demek. Bunları zaten otomatik çıktığı için göreceğiz. Şimdi bizim kaç satırımız var? Bakalım kaç satırımız var. Ee, bir, iki, üç, bir de güncelle butonu dört satırımız var. bir, iki olacak hepsinde. Şöyle yapayım.
Kontrol C, Kontrol V. Sonra bunları böyle Kontrol C yapıp V, V, V. Bakalım dizaynımıza hemen. Evet, gördüğünüz gibi burada da oluşmuş. Şunu biraz böyle elle ayarlayayım. Sonra biraz da aşağı çekeyim böyle. Evet, güzel oldu. Şimdi Toolbox'tan label'ımızı ekleyelim. Bir label buraya. Sonra bir label buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. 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 Ve bunun en sonu da e, buraya bir buton gelecek. Bu ikisini isterseniz birleştirelim. Bunu kolay yoldan nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Modify'ye geliyoruz ve Merge Cells, yani hücreleri birleştir diyoruz. Buraya da bir tane buton koyacaktık. Adı da güncelle. Evet, şimdi güncelle butonumuzu da koyalım. Güncelle butonumuzu ortaladık. Biraz böyle açalım. İsmini değiştirelim. Şunu da şöyle biraz açayım. Güncelle. Evet, bu, bu label'ımız döviz alış. Bu label'ımız döviz satış. Dolar için, yani şu ikisi e, dolar için olsun. Şu ikisi de euro için olsun. Dolar alış, dolar satış, euro alış, euro satış şeklinde. Ortalayalım. Bunu da ortalayalım. Evet arkadaşlar, label'lara ve tabloya ve butona bazı değişiklikler yaptım. E, bu kısmını kestim videodan e, fazla zamanınızı almamak için. Ama siz de buraya bakarak zaten e, fore color, border color e, ya da e, size'la basit şeyler yaptım. Siz daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bizim şimdi amacımız burada kodlar nasıl yazılıyor ve nasıl bilgi alacağız webten onu göstereceğim. Öncelikle şunu anlatayım. Şimdi biz burada arkadaşlar bir X M L dosyası okuyacağız. Çünkü bu X M L dosyası, neden X M L dosyası? Şeyi var, adresi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Today X M L sayfasından bilgileri alacağız. Bu yüzden bu bir X M L dosyası. Peki X M L dosyası okumak için birkaç yöntem var A S P nokta net'te. Bunlardan birisi de, daha doğrusu C Sharp'ta da böyle, X M L document nesnesi. Bu nesnenin document nokta load diye bir metodu var. Biz bu metodu kullanarak buradaki X M L dosyasındaki bilgileri kendi dokümanımıza, kendi nesnemize aktaracağız. Daha sonra aktardığımız X M L dokümantının içindeki bilgilerdeki her bir elemanı H T M L'deki etiketler. Bunlara biz düğüm ya da node diyoruz. Bunları da X M L node komutuyla okuyacağız. X M L dosyası içerisindeki, burası önemli, en genel node'dan başlayarak child düğümlerini parça parça alacağız. Bunu da document node özelliğiyle yapacağız. Dediğim gibi bir, e, parent node var, bir de child node var. Bunlardan en genelden başlayarak özele doğru istediğimiz özellikleri alacağız. Evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sayfasına bağlanalım. Orada ben size, e, dosyayı açıp onun üstünde göstereyim hangi bilgileri alacağımızı. T C M B nokta gov nokta T R today diye de çıkıyor zaten. Hani daha önce girdiğim için, daha doğrusu daha çok arandığı için çıktı. Şuna basalım arkadaşlar. Evet, şu ilk çıkan, e, web sitesi arkadaşlar, bizim web sitemiz. Hemen şuradan sağ tuşa basıp açtım. Bakın adresimiz bu. T C M B gov nokta T R kurlar slash today nokta X M L dosyası bizim, e, online olarak çekeceğimiz bilgilerin bulunduğu yer. Boş bir yere geldim, sağ tıkladım ve View Page Source'a tıkladım arkadaşlar. Bakın burada bizim kullanacağımız, zaten şurada da görüyorsunuz soru işareti X M L dediğine göre bu bir X M L belgesidir. Tarih date ile başlayan kısımlarda, hemen altındaki kısımlarda currency olanlar bizim bilgileri çekeceğimiz alanlar, düğümler. Şimdi bakın bu nedir? Bir A B D doları. Burası, bakın burada bir Avusturya doları bilgileri, burada bir Danimarka kronu falan gibi bilgiler var. Şimdi bu burada dursun. Biz, e, projemize geri dönelim. Şimdi güncelle butonu içine yazıyorum. Değişkenlerimizi tanımlayalım. Double D Alice olsun, virgül D Satis, virgül Euro için E Alice, virgül E Satis olsun. Aslında bunları global değişken olarak da tanımlayabilirdim. Hatta öyle yapalım ki page load'da falan da kullanılsın. Evet, buraya yapıştırdım. İkinci olarak ne yapacağım? İkinci olarak işleri biraz kolaylaştırmak için şuradaki label'lara isim vereyim. Name'lerini değiştireyim ki bize kolaylık sağlasın. Label bir ve iki değil bizimki, üç ve dört. Evet. Label üç, şöyle yapalım. Label Alice. Label dolar satis yapalım. Label Euro Alice. Şu da label E satis olsun. Bunları da işlemleri kolaylaştırmak için yaptım.
Şimdi gelelim kodumuzu yazmaya. Buraya geldik. Sitemizde gördük hangi bilgilerimizi çekeceğimizi. Peki ne yapacağız? Buton bir click'e ilk önce ne yazacağız? İlk önce X M L belgemizi document X M L nokta document'la anlatmıştım. Hemen e, içeriye aktaracağız. Ne yapıyoruz bunun için? Öncelikle hemen X M L uzayımızı ekliyoruz. Using system nokta X M L. X M L dosyalarında işlem yapabilmek için bunu eklemek zorundayız. Sonra aşağı iniyoruz. Butonumuza X M L text reader text reader. Arkadaşlar ilk başta çıkmayabilir. O yüzden endişe etmeyin. Oku diye bir değişken tanımlıyorum. Nesne tanımlıyorum. Sonra new X M L text reader deyip parantez açıp nereden X M L dosyasını alacağım? Buradaki T C M B kurlar sayfasından, yani şunu kopyalıyorum. Hemen geldim. Buraya yapıştırdım. Noktalı virgül alta geçtim. Şimdi ne yapacağız? Buraya attıktan sonra işi X M L dokümanta geleceğiz. X M L document belge eşittir new X M L document. Buradan aldığımız belgeyi de belge nokta load dedik. Load parantez içinde neyi yükleyecek? Okuyu yükleyecek. Nesnemizi de buraya aldık. Evet, buranın altını çizmiş. Parantez tabi fonksiyon olduğu için parantez aç kapı olması lazım. Tamam, şimdi bize gerekli T C M B nokta gov nokta T R'deki X M L sayfasını import ettik projemize. Şimdi bunun üzerinde işlemler yapacağız. Ne yapacağız? Dolar ve euro kurunu bunun üzerinden okuyacağız. Okumak için ne demiştik? X M L node. X M L'in node özelliğinden, yani düğüm özelliğinden yararlanacağız. Doları okuyalım buradan. Eşittir. Nasıl okuyacağız? Dolar belge nokta arkadaşlar select single node diye bir e, komutumuz var. Oradaki dediğim gibi düğümü alacağız. Nasıl alacağız? Hemen sitemizi açalım. Bakın şimdi ben ne demiştim ders anlatırken? En genel node'dan alta doğru ineceğiz demiştim. O zaman şöyle yapıyoruz. Birinci node'umuz tarih date node'u. Birinci düğüm. En genel düğümden alt düğümlere, child düğümlere doğru gideceğiz. İkinci düğümümüz currency. Currency'nin altında currency name'i alacağız. U S doların ismi burada. Tamam mı? Projemize geldik ve şöyle yazıyoruz. Tırnak içinde tarih alt tire date. Bir daha slash yapıyoruz. Ne demiştik? Currency Currency. Sonra bir daha slash yapıyoruz. Bunların hepsi child'tı biliyorsunuz. Sonra burada artık slash kullanmıyoruz. Köşeli parantez kullanıyoruz. Aç kapı yapalım. Hatta sitemizden direkt alalım onu. Currency name Ctrl C Ctrl V eşittir U S dolar. Köşeli parantezi kapattık. Noktalı virgül. Evet, en genel düğümümüzü dolar için aldık. Şimdi kopyala yap, yapıştır yapayım. Hemen aynı şeyi euro için de yapalım. Euro. Onun da her şeyi aynıydı. Tarih, date, currency, currency name. Sadece şurada euro yazıyordu. Tamam. Genel düğümlerimizi de belirttik. Şimdi sıra geldi artık e, alış ve satış değerlerini almaya. Ne yapıyoruz? Değişkenlerimiz neydi arkadaşlar? D alis eşittir. Double'ı parse ediyoruz. Nokta parse parantez içerisinde dolar nokta child child node köşeli parantez üç. Neden bunu böyle yaptığımı birazdan açıklayacağım. Nokta inner text diye bir şey var arkadaşlar. Bu inner text child node üçteki o text'ini al demek. Virgül, bakın burada bir şey yapacağım. New system globalization number style, bir de globalization nokta cultural info var. Parantez içerisinde tırnak içerisinde N U S dedik. Noktalı virgül koyduk. Şurayı biraz küçülteyim. Anlatacak şeyler bayağı birikti. Kodumuzun tamamını görelim. Şimdi arkadaşlar, birincisi ben de alış değişkenim vardı yukarıda tanımladığım. Ona artık doların alış fiyatını, yani rakamsal değerini almak istiyorum. Peki bunun için ne yaptım? Bir parse işlemi yaptım doğal olarak. Çünkü bunu double olarak tanımlamıştım. Peki child node üç niye yazdım? Bakın şimdi ben hangi değeri alacağım? Forex buying yazılan şu değeri alacağım. Alış değeri bu. Çünkü banknote buying, yani banknote buying selling değerleri bankalar arası değerler. Ben kişisel kullanıcıya hitap edeceğim için şu değerleri alacağım. Onun için arkadaşlar bakın birinci, sıfırıncı child, birinci child, ikinci child ve üçüncü child. Anlatabildim mi? Şurası child üç. O yüzden oraya ben child node üç yazdım. Inner text ile şuradaki text'i de al dedim. Şuraya kadar anladık. Child node üç. Üçüncü sırada olduğu için. Bu bir dizi mantığı olduğu için arkadaşlar sıfırdan başlıyor. Peki şurası nedir? New System Globalization Cultural Info and U S A. Bakın onu da, bakın şunu da kopyalayayım şöyle sizin için.
Cultural info dedim. Kontrol C. Google'a yapıştırayım. Info. Zaten bir sürü görüyorsunuz. E, B R'si var, E S'si, F R'si var. Yani Fransız falan diye gidiyor. Arkadaşlar bu aslında şu ilk çıkan siteyi de şöyle açayım. Bu bakın Specific Cultural Code Development diye gidiyor. Provides information bize sağlar. Bunu burada kullanacağız çünkü biz orada A B D dolarının fiyatını alacağız. Olmazsa ne olur bakacağız birazdan. Aslında şöyle de kullanılabiliyor. Using System Globalization diye yukarıda tanımlayıp sonra aşağıda new yani Cultural Info my client new Cultural Info diye de tanımlayabilirdik. Şimdi aynısını arkadaşlar kopyala yapıştır yapayım. Dolar satış bu da. Bu da child dört olacak. Sonra gerisi aynı kalacak. Şimdi bir daha yapıştırayım. Bu euro alış, double parse child üç yine inner text, system globalization. Bunu değiştirmeye gerek yok. Ya İngiliz, Amerikan sistemleri aynı zaten. Bir daha geldik. Euro içinde euro satış deyip burayı dört yaptık. Euro nerede diye soruyorsunuz. O da arkadaşlar şöyle. Hemen açayım X M L'i. Bakın burada işte Avusturya doları, Danimarka kronu falan var. Aşağı doğru gidiyor. Bakın Euro şurada. E U R diye yazılan yer. Euro burada. Ama dediğim gibi biz sonuçta currency düğümünün altındakileri okuduğumuz için ve bütün düğüm isimleri aynı görüyorsunuz. Hemen dönelim kodumuza. Son olarak artık bu aldığımız değerleri arkadaşlar şeyde göstereceğiz. Nerede? Label'larımızda göstereceğiz. Biz ne koymuştuk label'ların ismini? Unuttum ben. Bir bakayım şöyle. L B E Alice, L B D Alice. Tamam, hatırladım. Şuraya geliyoruz. L B D Alice zaten çıktı. Eşittir D alt tire Alice nokta toString. Ondan sonra D satis D satis toString. Sonra L B E Alice, bu da E Alice toString. Sonra L B E satis, şu da E satis dedim arkadaşlar, toString. Evet, gördüğünüz gibi hataları da verdi. Niye veriyor? E buralara text yazmazsak hataları verir tabii. Label'ların adına takıldık. Text'i yazmadık. Tamam. Şimdi arkadaşlar projemiz hazır gibi. İsterseniz bir deneme yapalım bakalım. Çalıştırıyorum.
Evet, geldi. Projemiz çalıştı. Güncelle butonuna bastım. Evet, pat diye bir hata aldık. Bakalım, durdurup bakalım ne diyor? X M L path kapatılmamış bir dize diyor. Hemen bakalım. Evet, oradaki tek tırnağı unutursak bu hatayı verir. Doğru söylemiş. Bir daha çalıştırıyorum. Evet, geldi. Güncelleye bastık. Bir hatamız daha var. Ne diyor? Nesne başvurusu bir nesnenin örneğine ayarlanmadı. Bakalım. Evet, nesne başvurusuna ayarlanmadı. Sıfır değeri geldi. Bir yerde e, düğümlerde hata olabilir. Şurada hata olabilir. Currency name bir bakalım. E, currency name U S dolar e, euro. Bakalım. Ha, evet. U S boşluk dolar. Düğümlerin etiketlerini, şey, isimlerini aynen yazmamız lazım. Burada bir hata var. Bu arada ben oraya bakarken şunu da altı çizili gördüğünüz gibi. Bu da ne demek? Kullanmadın demek. Şurada, şurada kullanmamız lazımdı. O dikkatimi çekti. Euro. Her tarafı dolar almışız. Evet, şu an sanki olduğu gibi bir daha çalıştırıp bakalım. Çalıştırıyorum. Güncelleye basıyorum. Ha, evet, geldi. yedi üç kırk dokuz, yedi otuz altı yirmi iki, sekiz doksan dokuz, dokuz sıfır bir. yedi üç sekiz dokuz bakalım. Doğru çekmiş miyiz? Hatta şuradan bakalım. Ee, yedi otuz dört, evet, euro. Euro da sekiz doksan dokuz. Tamam. Güzel oldu. Şimdi, şimdi aslında bunu güncelle butonuyla yaptık ama bunun, e, güncelle butonuna basmadan direkt aslında çalışması lazım. E, durdurayım projemi. Bunun için ne yapıyorduk? Bunu bir metotta yazarsak arkadaşlar bunu daha kolay halledebiliriz. Bir metot oluşturayım ben. Public bir metot oluşturayım. Döviz, döviz çek metodumuz olsun. Süslü parantez açtım. Şimdi şuradaki güncel, güncelle butonu aynen kalabilir bu arada. Ee, hani bunu da kullanabiliriz belli aralıklarla. Şöyle alayım ben bunu. Kontrol C diyeyim. Kontrol V. Bu arada bunu void yapalım. Bir değer döndürmeyeceğiz çünkü. Yani biz buradan bir değer göndermeyeceğiz. Direkt göreceğiz. Böylece döviz çekim metodu aldık. Page load olduğunda döviz çek direkt çalışsın. Yani program çalışır çalışmaz bilgilerimiz gelsin. Ayrıyeten güncelle butonuna basınca da gelsin. Çalıştıralım.
Evet. Gördüğünüz gibi artık projemiz çalışır çalışmaz geliyor. Ayrıca güncelleye de basınca da gelir. Şimdi biraz daha ilerletmek istiyorum projeyi. Şöyle yapalım. Gelelim. Tablomuza iki üç tane sütun daha ekleyelim. Tamam. Şimdi şu ikisini de birleştireyim. Sağ tuş, Modify, Merge Cell dedim. Siz bunları aslında güzelleştirirsiniz. Biraz daha ben ekran görüntüsüne önem veriyorum. Evet, böyle biraz daha güzel oldu. Şunları da aslında biraz büyütmek lazım. Stilden font size'ı large, font weight'i bold olsun. Color'da hadi kırmızı olsun. Tamam. Şimdi amacım ne? Amacım e, arkadaşlar, ben paramı buraya girdiğimde yukarıdaki dolar alış ve satışları değerlerini kullanarak benim paramın kaç dolar ve kaç euro ettiğini bulacağım. Peki bunun için ne yapacağım? Ben istiyorum ki parayı buraya girer girmez hemen şurada dolar ve euro karşılıkları e, görünsün. Bunun için arkadaşlar bu kaç text box birin text change özelliğine iki kere tıklıyorum ve diyorum ki text box bir şu kaç bakalım, şu kaç, text box iki, text box iki nokta text özelliği eşittir convert convert to string parantez içerisinde double parse nokta parse et text box bir nokta text'in değerini, sonra bunu böl, yine onu da double parse et, e, ne bu? Doların alışına mı satışına mı böleceğiz tabii, o da var. Şimdi benim param ne kadar dolar ediyor derken dolar satışa böleceğiz tabii doğal olarak. Bu label'ın adı neydi? Label'ın adı L B D satış. Geldik. L B D satış nokta text dedik. Ctrl C dedik. Ctrl V. Yine text box iki double text box şu kaç? üç. Buradaki değeri text box üç, pardon, yanlış yaptık. Şöyle ben nerede göstereceğim? Text box e, şurada göstereceğim değerleri. Yani ikide ve üçte göstereceğim değerleri. Yani şu iki doğru oldu ama şu üç olacak. Sonra bu text box birdeki değeri, yani para para değeri birde olduğu için, değil mi? Para değeri kaç? birde, evet. Buradaki değeri böleceğim. Neye böleceğim?
Bu da euro satışa böleceğim. Tamam, şimdi bir kontrol ederiz. Doğru gibi gözüküyor. İsterseniz bir çalıştıralım. Tamam, şimdi buradaki değerler geldi. Benim diyelim on bin demişim. Tamam, on bin liram olsun. on bin liram olduğunda Enter'a bastım. bin üç yüz elli sekiz dolarım, bin yüz dokuz eurom oluyormuş. Hemen bakalım. bin üç yüz elli sekiz çarpı yedi otuz altı. Hemen deneyelim şuradan. Şuradan gelelim. bin üç yüz elli sekiz çarpı e, kaç? yedi otuz altı. yedi virgül otuz altı eşittir dokuz doksan dört. Tabii küsuratıyla on bin ediyor. Tamam. Şuraya da profesyonel olsun. Çarpı kur değerleri anlık olarak T C M B adresinden alınmaktadır. Yani burada tabii çok küsurat da gösterdi, ben fark ettim. Siz onu da ayarlayabilirsiniz. Son bir kez çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet, kaç liram varmış? yedi bin üç yüz altmış iki liram varmış. altmış iki liram varmış. Enter'a bastım. Evet, dokuz yüz doksan dokuz dolar bilmem sekiz yüz on altı euro ediyormuş. Bir güncelle dediğimde bakalım değerler değişmiş mi? Temizden kontrol edelim. yedi otuz dörde yedi otuz altı değişmemiş. Evet arkadaşlar, siz bunu daha güzel hale getirebilirsiniz ama ben bugünkü dersimizde A S P, Visual Studio iki bin on dokuz A S P nokta net ile bir anlık veri çekme döviz programı yapmaya çalıştık. Dediğim gibi siz daha güzel ekran görüntüleriyle daha profesyonel bunu yapabilirsiniz. Aslında bu bir A P I örneğiydi. X M L dosyasından veri çektik. Ee, arkadaşlar bugünkü dersi burada bitiriyorum ama dersi beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık ben de söylüyorum. Önceden söylemiyordum. Bir de dersin başında söyleyeceğim. Bak onu unuttum. Ee, sorularınız olursa yorum kısmına yazarsınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.